Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar olsun. Bugün gördüğünüz gibi demliğimin içini temizleyeceğim. Baya bir siyahlaşmış. Bu baya bir eski bir uygulama. Çok eskiden böyle yapardık. Demliğin içerisine biraz çamaşır tursülü koydum. Makine ve el tursülü fark etmez. Ben makine tursülü koydum. Yarım kapak kadar. Çok az bir kaşık kadar da çamaşır suyu koydum. Çamaşır suyu da hiç fark etmez. Domestos veya normal çamaşır suyu koydum. Ve üzerine alabildiği kadar kaynar su ekledim. Sıcak kaynar su ekledim. Ocağa koydum. Kaynamaya bıraktım. Sıcak su olduğu için zaten çabuk kaynadı ve içerisine de böyle bir yarım limon ekledim. Gördüğünüz gibi böyle bir güzel kaynadı. Zaten ilk kaynamada bütün siyahlığını hepsini bıraktı. Tabi biraz da taştı, sorun değil, onu temizledim sonradan. Böyle bir beş dakika kaynattım. Ve dem, demliğin kapağı da bayağı bir siyahtı etrafı. Onu da böyle bir güzel çevirdim içerisinde. O da zaten anında siyahlığı gitti. Sonradan da biraz hareket ettirdim içindeki sıcak suyu. Demliğin ağzından çıksın diyerekten. Ve, ve orayı da bir çay, ince bir çay kaşığı bulaşık bezine sarıp temizledim. Sıcak su zaten geldiği an bütün siyahlıklar hepsi çıktı. Tertemiz oldu. İnanın arkadaşlar, böyle bu yöntemle çok temiz oluyor, pırıl pırıl oluyor. Ve demliğin altını da bir güzel o sıcak suyuna bir güzel yıkadım. İçini dışını bir güzel bezle sürdüm. Gördüğünüz gibi baya bir parladı, baya bir temiz oldu. Işığım karanlık olduğu için tam net olarak görünmüyor. Ama gerçekten o siyahlıklar hepsi gitti. Çok nadir küçük küçük noktalar kaldı. Ve de çok da güzel parladı. Sonradan da içini baya bir, her iki demliği de soğuk su doldurdum. Bıraktım. beş altı saat kullanmadım. Eğer içerisinde deterjan kokusu sinmişse gitsin diyerekten. beş altı saat beklettikten sonra kaynar su kaynattım bir kettle. Bir güzel de tekrardan kaynar suyla çarkaladım. Ondan sonra çayımı demledim.
Gerçekten çok güzel oldu. Pırıl pırıl oldu. Sizlere de fikir olsun arkadaşlar. Yapmak isterseniz, denemek isterseniz. Çok kolay bir yöntem. Çok da masrafsız bir yöntem. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkan su simsiyah. Baya bir kirli su çıktı içerisinde. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.